Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine gülmeme challenge yapıyoruz arkadaşlar. altı kere gülersem kendime ceza vereceğim. Bu arada arkadaşlar görüntümü yuvarlak yaptım. Nasıl olmuş yorumlar açık olursa yazın. Hadi o zaman başlayalım. Uy. Bu komikmiş. Bir kere gülmüş oldum. <laughs> Bu da komikmiş. İki kere gülmüş oldum. Kesin az önceki videoda o akvaryum yani fanus kırıldı. Bu komikmiş. Üç kere gülmüş oldum. Evet arkadaşlar şu anda küçük bir yerimi değiştirdim. <laughs> Dört kere gülmüş oldum. Beş kere gülmüş oldum arkadaşlar. Bir kere daha gülmemem lazım. Bu arada arkadaşlar videomuz üç dakikalık olacak. Sanırım yani. Bilmiyorum. Müzik güzel değil mi? Bence güzel. Arkadaşlar zaten gülmeme challenge'larımın hepsi üç dakika on iki saniye falan oluyor. O yüzden arkadaşlar bunu da tam üç dakika on iki saniye falan yaparım herhalde. beş kere güldüm şu anda. Bu arada arkadaşlar dışımdan gülmem gerekiyor zaten kuralı. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı hala ama hala videolarıma like atmalısınız. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Buna normalde ben gülerdim ama üç dakikalık yapacağız dedik artık. Ne yapalım? Görüşürüz.